Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki günlerden salı. Bir müşterimizin bize ulaşması sonucu kolektörü çürümüş. Şöyle kolektör değiştiriyoruz arkadaşlar. Yeni kolektörlerimiz e, Kalde marka takacağız. Size oksijen bariyersiz borunun nasıl tıkandığını veya tesisatınızın nasıl çamur olduğunu göstereceğim. Şöyle lambayı tut Mahmut kardeşim. Bakın vidayı sokuyorum. Çamuru görüyorsunuz. Oksijen bariyersiz boruların şu an bu tesisatlar komple arkadaşlar. Şöyle eski kolektörü söktüm. Şöyle yandakine geçeyim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Çamurları görüyorsunuz. Şu an boruların içi komple e, hemen hemen iki milim üç milim tıkanmış. Bakın şöyle gösteriyorum. Görüyorsunuz. Şu an borular, tesisat komple çamur dolmuş. Petekleriniz neden ısınmaz? Arkadaşlar tesisatınız, petekleriniz neden ısınmaz? İki kat neden doğalgaz faturası ödersiniz? Sorun bu. Tesisatınızı darbeli petek temizleme makineleriyle temizletmelisiniz arkadaşlar. Biz buraya kolektör çürümüş. E, kolektör değişimine geldik. Ama e, sizin için paylaşmak istedim. Dediğim gibi şöyle bakın arkadaşlar, tesisat komple tıkanmış, çamur e, dolmuş borulara, oksijen bariyersiz boru büyük ihtimal. Yani oksijen bariyerli böyle olsa bir süre sonra tesisatlar böyle tıkanıyor. Arkadaşlar bu kılıflı borularımız komple çamur, yani petekler, borular e, tıkalı olduğu için darbeli makineyle temizlenmek zorunda. Bura tıkalı olduğu için petekleriniz ısınmaz. İki kat doğalgaz faturası ödersiniz. Eviniz ısınmaz. Yani e, bu işlem kesin ve kesin yapılmak zorunda, bilginiz olsun. Şu an nasıl tıkandığını görüyorsunuz. Örnek olarak gösterdik. Şunları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi bakın şöyle temizlenen yerler belli zaten. Vidamızı takıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle temizleyeyim biraz ileri geri. Borunun içindeki çamuru, tortuyu görüyorsunuz. Yani bu yüzden tesisatınız, petekleriniz temizlenmek zorunda. Ankara'da bu tarz işlerinizde, tesisatla ilgili tüm işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Petekleriniz bu yüzden ısınmıyor. Bu yüzden iki kat fatura ödüyorsunuz. Bu yüzden ısınamıyorsunuz. Yani kombinin sadece filtresini temizlemekle bitmez. Bu işlem yapılmak zorunda. Ankara'da bu tarz işiniz varsa kesinlikle bizden iletişime geçiyorsunuz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olun.